Güney Amerika'da, özellikle de Brezilya'da her sene yeni Neymar, yeni Ronaldo, yeni Ronaldinho, işte yeni El Fenomeno vesaire vesaire benzetmeleri yapılarak hep böyle genç yetenekler tanıtılıyor. Neredeyse her senede iki tane böyle üst düzey yetenekli potansiyel sahibi genç oyuncu çıkıyor. Fakat bunlar işte bazıları ileri seviyeye gidemiyor, erkenden kayboluyor. Bazıları Avrupa'ya geliyor, dönem dönem iyi kayboluyorlar vesaire. Bunun bence en büyük sebebi iş ahlakı. Brezilyalılar biraz böyle yetenek olarak çok iyiler. Hep yetenek çıkıyor, hep Allah veriyor, buyur yeteneği diyor. Ama iş ahlakı, işte profesyonellik bence eksik. Çoğu karakterinden, yapısından dolayı, iş ahlakından dolayı bence bu seviyelere çıkmıyor. İşte Robinho'lar vesaire, nice örnekler verebiliriz bu oyunculara. Ben bugün sizin için yeni Ronaldo El Fenomeno olarak lanse edilen Vitor Roque'yi ele alacağım. Oyuncunun işte kendi teknik analizinden bahsedeceğim. Umarım bilgilerim işinize yarar. Bu konsepte de yeni geçiyoruz arkadaşlar. Destek vermek için like atmayı unutmayın. Bir abone olun. Desteklerinizi esirgemeyin. Yorum olarak da bizi destekleyebilirsiniz. İyi seyirler. Vitor Roque. Oyuncu Brezilya Ligi'nde Atletico Paranaense forması giyiyor. 17 yaşında santrafor mevkisinde oynuyor. Daha önce Atletico MG Futbol Akademisi'nde oynuyordu. Oradan Cruzeiro'ya geçti. Cruzeiro'dan da bu yaz Nisan ayında Atletico Paranaense'ye 4.7 milyon euroya geldi. Geldi ama pil geldi. Bu sene yaşına rağmen gerçekten takımın önde gelen isimlerinden müthiş performans gösteriyor. Şu anda bile işte Real Madrid'e, Barcelona'ya, City'lere vesaire Bayern Münih'lere yazılmaya başladı. Sezona muhteşem giriş yaptı. Vitor Roque, önce eksiklerinden başlayacağım. Genelde hep böyle iyi taraflarından başlayınca işte insanlar öve öve bitiremedin diyorlar. O zaman eksisinden başlayayım. En büyük eksiğini söyleyeyim size, sokak futbolu oynuyor. Sokak futbolundan kastım da işte okulun bahçesinde top oynarken böyle hani sanki takım değilmiş de kendimizi sergilemeye gelmiş gibi top oynuyoruz. Herkes topu alıyor, saatlerce sevişiyor, pas vermiyor, fantazi fantazi işler deniyor. Biraz öyle bir yapısı var Vitor Roque'nin. Hem kendi özgüveninden kaynaklı bu, hem de hoca dokunuşu gerektiren bir durum. Oyuncu hala 17 yaşında, işte bir futbol karakteri oturtmak için de hocanın dokunması gerekiyor. Eksiklerinden bir tanesi bu. İkincisi de timing hatası yapıyor. Nerede timing hatası yapıyor? Paslarda, şutlarda. Nerede vuracağını, nerede pas vereceğini geliştirmesi gerekiyor. Ama bu yaş için zaten bu normal bir eksiklik. Bunları geliştirebilen farklı seviye futbolcu oluyor. Geliştiremeyen yeteneğiyle belli bir yerlerde oynuyor.
Biraz önce bahsettiğimiz gibi. Vitor Roque eksikleri bence bunlar şu an göze bariz batan. Artılar ise çok fazla. Mesela 1.72 boyunda ama hava toplarında çok etkili. Yani öyle hava toplarına kalkarken gözünü kapatıp vuran tiplerden de değil ha. Bildiğiniz hani böyle gözü açık topu görerek, bilerek hava kabiliyeti olan bir oyuncu. 1.72 boyunda olmasına rağmen bakın hava toplarında etkili. Onun dışında sürpriz bir şutör. 30'dan, 35'ten, 20'den, 25'ten hiç olmayacak pozisyonda bir bakıyorsunuz bir anda roket gibi şut çıkartabiliyor. Ayağı gerçekten çok iyi. İç üstünü de çok iyi kullanıyor. İçini de çok iyi kullanıyor. Müthiş bir şutör özelliği var Vitor Roque'de. Onun yanı sıra bitiriciliği de yaşına rağmen güzel. Ama daha da gelişebilir. Vuruş tekniği kaliteli. Yani kesinlikle ben en azından bitiricilik yönünü çok ciddi seviyede geliştirebileceğini düşünüyorum Vitor Roque'nin. Yani böyle skor katkısı yüksek olan bir oyuncu olacağını düşünüyorum ilerisi için. Onun dışında sadece merkez santrafor değil, belki boyundan dolayı kanat forvete de evrilebilir. Biliyorsunuz günümüz işte Salah, Mane vesaire o tarz futbolcular olsun, işte Riyad Mahrez'dir. Şu an gündemde olan ön plana çıkanlar Neymar, Messi. Bunlar hep genelde ikinci forvet ama kenarda oynuyor. Sağ forvet, sol forvet oynuyorlar. Bu tarz bir mevkide de görebiliriz. Çünkü hem dribbling özelliği var. Topu iyi taşıyabiliyor. Hem de bir forvet için bilekleri çok yumuşak. Çok iyi. Yani çalım kabiliyeti var. Topu saklayabiliyor. Çabukluğu var. Yani hem kanat hem forvet için Allah vermiş. Gerisi Vitor Roque'ye kalmış. Kendini geliştirmesi gerekiyor. Çalışması gerekiyor. Böyle futbola verirse kendini, hedef koyup ciddi çalışırsa çok büyük yerlere gelecek ve El Fenomeno yakıştırması, benzetmesi yapanları kesinlikle üzmeyecek bir potansiyeli var Vitor Roque'nin. Yani ileride Türkiye Ligi'nde görebilir miyiz? Çok zor. Ben hani Süper Lig seviyesine inecek bir oyuncu düşünmüyorum ama eminim ki belki devre arası erkenden, tamam bu çocuk zaten hazır, daha önceden analiz yapılmıştır bu oyuncu için. Geliyor, ben bunu kapayım diyebilir işte Madridler vesaire, ya da onlardan önce davranmak için Dortmund seviyesinde işte Sevilla vesaire hareket edebilir ama ben en azından bu sezon sonuna kadar Brezilya'da kalmasından yanayım. Şu gelişimini orada bir devam ettirsin. 18'ine de girecek. Zaten 18'e girmeden Avrupa'da gelemeyecek. Muhtemelen alan belki de önümüzdeki yaza kadar yine kiralayacak Atletico Paranaense. Bu da doğru bir hamle olur ama ben oyuncunun en azından yaz transfer dönemine kadar kulübünde kalmasından yanayım.
Biraz daha orada tam otursun. Ondan sonra getirdiğin zaman da sıkıntı yaşamadan oynatabilesin. Çünkü bu tarz mesela çıkış yapmış daha önce oyuncular vardı. Arjantin'de Jonathan Calleri, işte Brezilya'da Leandro Damiao ama maalesef Avrupa'da tutunamadı bu tür oyuncular. Gabigol de bunlardan bir tanesi erken gelmesine rağmen. O yüzden ben biraz daha orada oynamasından yanayım. En azından bir 6 ay 7 aylık bir süreç daha. Çünkü daha yeni sivrilmiş bir oyuncu. Yetenekli olmasına rağmen yeni yeni sivrilmiş bir oyuncu. Yaz transfer döneminden sonra hangi takıma giderse de çok ciddi katkı verebileceğini düşünüyorum. Benim için geleceğin gerçekten çok ciddi yıldız adaylarından bir tanesi. Belki de Mbappe, Haaland, Vinicius Junior bu üçgenin içine kendini atabilir. Phil Foden vesaire bunlardan kim sıyrılacak? En iyi ikili kimi kıyaslayacağız tartışmaları var. Ronaldo Messi'den sonra Vitor Roque de kendini bu çembere atabilecek oyunculardan bir tanesi. Umarım sakatlıksız, kazasız, belasız güzel bir kariyer yaşar. Evet, oyuncumuzun analizi bu şekildeydi. Videolarımın devamını kaçırmamak ve bana destek olmak için abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.